Tartma problemleriyle bugünkü dersimize başlıyoruz sevgili çocuklar. 50 kilogram undan 120 tane ekmek yapılıyor. 150 kilogram undan kaç tane ekmek yapılır? Şimdi sevgili çocuklar, burada benim bildiğim ne öncelikle? 50 kilogram undan 120 tane ekmek yapıldığını biliyorum. O halde ben eğer 150 kilogramın içinde kaç tane 50 olduğunu bulursam rahatlıkla sonuca ulaşabileceğim. Öncelikle bunu bulalım. 150 kilogramda kaç tane 50 kilogram var? 150 bölü 50 diyorum. Sıfırları silebilirim. 15'te 5, 3 kere var. Evet. 150 kilogramın içinde 50'den tam 3 tane varmış. 50 kilogram undan 120 tane ekmek yapılıyordu. 3 tane 50 var benim elimde. Demek ki 120'yi 3 ile çarparsam 120 çarpı 3 dediğimde neyi bulmuş olurum? 150 kilogramdan kaç tane ekmek yapıldığını bulmuş olurum. 3 kere 0, 0, 3 kere 2, 6, 3 kere 1, 3. 360 ekmek yapılır sevgili çocuklar. İkinci sorumuza bakalım. Bahçemizden 1 ton meyve topladık. Meyvelerin 280 kilogramı şeftali, 325 kilogramı üzüm, kalanı kayısıdır. Bahçemizden kaç kilo kayısı toplanmıştır? Şimdi çocuklar, diğer bütün sorularda olduğu gibi işlem yapabilmemiz için birimlerimizin aynı olması gerekiyor. Yani eğer tonla işlem yapacaksam bütün hepsinin ton olması gerekiyor birimleri. Kilogram ya da kilogramla işlem yapacaksam hepsinin kilogram olması gerekiyor. Eğer farklılık varsa ne yapmalıyım? Çevirme yapmalıyım. Şimdi bakın, 1 ton meyve toplanmış. Ama bunların 325 kilogramı üzüm, 280 kilogramı da şeftali. Şimdi ben eğer buradaki tonu kilograma çevirirsem, üzüm ve şeftaliyi de bu tona çevirdiğim kilogramdan çıkardığımda geriye kayısıyı bulmuş olurum. Öncelikle 1 ton çocuklar, 1 ton kaç kilogramdı? 1000 kilogram. Ton kilogramın 1000 katıydı. Bir kere 1 ton 1000 kilogramdır. Tamam. Şimdi benim bahçemden o zaman 1000 kilogram meyve toplanmış. Bunun 280'i şeftali, 325 kilogramı da üzüm. Şimdi şeftali ile üzümü toplayıp bütün meyvelerden çıkarttığımda neyi bulmuş olacağım? Kayısıyı bulmuş olacağım. Şimdi 280 bu şeftali, 325'te üzüm topladım 5, evet 605 kilogram üzüm ve şeftalinin toplamı. Bütün meyveler 1000 kiloydu.
1000 kilogramdan 605'i çıkarttığımda 5, 9, 395 kilogram nedir? Kayısının miktarıdır sevgili çocuklar. Üçüncü sorumuz. 5 ton portakal 20 kilogramlık kasalara konuluyor. Kaç tane kasaya ihtiyaç vardır? Şimdi yine bakıyorum birimlerine, ton, kilogram. Öncelikle hemen çevirme yapmam gerekiyor. 5 ton kaç kilogramdır? 5000 kilogramdı. Ton kilogramın 1000 katıydı. 5 ton 5 çarpı 1000 5000 kilogramdır. Şimdi 5000 kilogram portakalı 20 kilogramlık kasalara koyacağım. O halde ben 5000'i 20'ye böldüğümde 5000 bölü 20 dediğimde sevgili çocuklar ne yaptım? Her iki taraftan birer sıfır sildim. 500 bölü 2 zihinden de yapabilirsin. 250 tane kasaya ihtiyacım vardır. Geçelim dördüncü sorumuza. Eve alınan 4 kilogram tatlının birinci gün yarısı, ikinci gün 750 gramı yendi. Geriye tatlının kaç gramı kaldı? Şimdi bana kilogram vermiş, gram vermiş, cevabı gram olarak istiyor. O halde hemen kilogramı öncelikle grama çeviriyorum. 4 kilogram eşittir 4000 gramdır. Çünkü kilogram gramın 1000 katıydı çocuklar. Şimdi ne yaptım? 4000 gram tatlının önce birinci gün yarısı yenmiş. O halde 4000 bölü 2 nedir? 2000 gram. 2000 gramı yenmiş. 4000'di zaten, yarısı yendi. 2000'i yendi, 2000'i kaldı. Peki 2000 gram tatlının da ikinci gün 750 gramı yendi. Bunu da çıkartıyorum. Geriye kalan tatlım 2000 gramdı. 750'yi çıkarttığım zaman 0, 5, 2, 1250 gram geriye kalan tatlı miktarıdır çocuklar. Beşinci sorumuz. Bir baba ile oğlun ağırlıkları toplamı 85 kilogramdır. Babanın ağırlığı oğlunun ağırlığının 3 katından 5 kilogram fazladır. Oğlunun ağırlığı kaç kilogramdır? Şimdi ben zaten oğlunun ağırlığını bilmiyorum. O yüzden ona bir kutucuk çiziyorum. Çünkü ağırlığı bilmiyorum. Sembolik olarak bir kutu çizdim. Babanın ağırlığı oğlun ağırlığının 3 katından 5 fazla. Yani babada ne var? 3 kutucuk var. Bir de bundan 5 fazla var. Bir de ne biliyorum? Bu ikisinin toplamının 85 kilo olduğunu biliyorum. Şimdi o halde ben Bu 5 fazlalığı toplam kilodan çıkartırsam geriye 3 kutucuk burada, bir kutucuk da burada, 4 kutucuğun toplamı kalmaz mı? Kalır. O zaman ben o kalanı da 4'e böldüğümde bir kutucuğu bulmuş olurum. Şimdi öncelikle ne yapacağım? Şu 5 fazlalığı atıyorum. 85'ten şu 5 fazlalığı attım. 80 kilogram. Şimdi 80 kilogram ne? 3 kutucuk baba, bir kutucuk da oğlu, 4 kutucuk. Yani 4 kat 80 kilo. Ben bir katı bulmak için 80'i 4'e bölersem 80 bölü 4 eşittir 8'de 4 2 kere hemen 0'ı ekledim. 20. O zaman kutucuğum nedir? 20. Yani burası 20. Baba da 3 kutucuktu. Artı 5'ti. 3 çarpı 20 60. 5 de ekledim. Babayı sorsaydı da 65. Ama bana sadece oğlu sorduğu için oğlu 20 kilogram ağırlığındadır çocuklar. Altıncı sorumuz. Boşken kütlesi 5 ton 75 kilogram olan kamyona 6 ton 250 kilogram yük konuluyor. Kamyonun toplam ağırlığı kaç kilogram olur? Şimdi öncelikle bana ton vermiş. Kilogram, ton, kilogram, cevabı kilogram istiyor. O halde hemen o tonları ne yapmalıyım? Kilograma çevirmeliyim. Şimdi 5 ton 75 kilogram kaç kilogramdır? Hemen bakıyorum. 5 ton nedir? 5000 kilogramdır. 5 ton 5000 kilogramdır. 75 de burada var. 5075 kilogram. Peki diğeriyle devam edelim. Bir de ne kadar yük kondu buraya? 6 ton 250 gram. Hemen onu da dönüştürelim. 6 ton 250 kilogram eşittir. Kaç kilogram? 6 ton kaç kilogramdır? 6000 kilogramdır. 250 de burada var. 6000 artı 250, 6250 kilogram. Şimdi tamam. Kamyonun boş ağırlığını biliyorum. Yükü biliyorum. Ve kamyonun toplam ağırlığını bulmak için artık sadece toplama yapacağım. 12'nin ikisi elde var 1, 3. 11.325 kilogram kamyonumun toplam ağırlığı çocuklar. Geçelim 7'ye. Her biri 18 kilogramdan oluşan 50 teneke peynir 900 gramlık paketlere paylaştırılıyor. Kaç paket peynir elde edilir? Şimdi 18 kilogram peynir 18.000 gramdır çocuklar. Çevirmemizi yaptık bizden. Bakın gramla işlem yapacağız çünkü gramla işlem yapmamızı istemiş. Şimdi bunu da 900 gramlık paketlere bölmek ne demek? 18.000 bölü 900 demek. Hemen sıfırlarımı attım. Ne bulurum? 20 paket.
Ama o 20 paketten bakın bir de burada benim 50 tenekem vardı. Yani 50 teneke için aynı işlemi yapacağım. O halde 50 çarpı 20 eşittir nedir? 1000 paket ne gerekir? Peynir gerekir çocuklar. 8. sorumuz 400 gram artı 10 kilogram artı 170 gram eşittir kaç gram yapar? Şimdi çocuklar böyle sorularda yapmamız gereken nedir? Bizden ne istiyor? Öncelikle ona bakacağız. Birimim gram. O halde burada farklı olan bütün birimleri ne yapacağım? Grama çevireceğim, sonra toplayacağım. Zaten gram. Kilogram, bunu çevirmem lazım. Bu da gram. Sadece çevirmem gereken 10 kilogram eşittir kaç gramdır? 1000 katıydı. Yani 10 çarpı 1000, 10.000 gramdır çocuklar. Bunu ne olarak düşüneceğim? 10.000 gram olarak düşüneceğim. Şimdi toplamamı yapabilirim. 10.000 artı, bunu yazdım, 400 artı 170 eşittir kaç gramdır? 10.570 gramdır. Yapmam gereken tek şey birimleri hepsini aynı olacak şekilde çevirme yapmak. 9. soruya bakalım. Ablam bakkaldan yarım kiloluk 6 paket çay aldı. Ablam kaç kilogram çay aldı? Şimdi yarım kiloluk paketler dediğine göre iki yarım bir bütün yapar değil mi? Yani iki tane yarım kilo bir tane 1 kilo yapar. O halde ben 6'yı 2'ye bölersem, 6 bölü 2 dersem 3 kiloluk çay aldığını rahatlıkla bulurum. 10. soruya bakalım. 1 kilo undan 32 ekmek yapan bir usta 7 kilo undan kaç ekmek yapar? Şimdi 1 kilodan 32 ekmek çıkıyor. 7 kilo un var elimde. O halde 32'nin 7 katı ekmek çıkacak. Yani ne yapacağım? 32 çarpı 7 yapacağım. Eşittir 7 kere 2 14, elde var 1. 3 kere 7 21, 1 de elde 22, 224 ekmek yapar sevgili çocuklar. Problemlerimiz bugünlük bu kadar sevgili çocuklar. Görüşmek üzere.